Sessiz sokaklar, gülümseyen insanlar ve kurallara dayalı bir hayat. Burası Toronto. Birçok kişi için, keşke orada yaşasam, denilen o meşhur şehir. Ama Toronto, herkese aynı hissi vermiyor. Peki Toronto gerçekten hayallerdeki kadar rahat mı? Yoksa sabır gerektiren uzun bir yolculuk mu? Hadi gelin, Türklerin en çok gitmek istediği şehirler serimizin yedinci bölümünde Toronto'nun kapılarını aralayalım. Bir sonraki video yayından kaldırılabilir. Abone olmayı unutma. Toronto, Kanada'nın en büyük ve en güçlü şehirlerinden biri olarak biliniyor. Düzen, güvenlik ve çok kültürlü yapı burada her şeyin önünde. Kimse kimseye karışmaz ama herkes kurallara sonuna kadar uyar. İşte bu düzenli ve öngörülebilir hayat, özellikle biz Türkler için büyük bir çekim merkezi oluşturuyor. Peki ama neden bu kadar çok insan Toronto hayali kuruyor? Aslında cevap basit. Birincisi, güvenli ülke algısı. Toronto, dünyanın en güvenli metropollerinden biri. İkincisi, eğitim ve çocuklar için parlak bir gelecek vaadi. Üçüncüsü, diğer ülkelere kıyasla daha ulaşılabilir bir vatandaşlık ihtimali. Ve son olarak, göçmenlere karşı dostane bir sistemin olması. Yani Toronto, size hızlı zenginlik değil, güvenli bir gelecek sunar. Bu yüzden uzun vadeli plan yapanlar için biçilmiş kaftan. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, yaşam maliyeti. Açık konuşalım, Toronto pahalı bir şehir. Mesela bir artı bir dairenin kirası aylık bin altı yüz ile iki bin beş yüz Kanada doları arasında değişiyor. Aylık market masrafınız üç yüz elli ile beş yüz elli doları bulabilir. Ulaşım için aylık yüz elli doları gözden çıkarmanız gerekir. Dışarıda yiyeceğiniz tek bir öğün bile on sekiz ila otuz beş dolar arasında. Bu yüzden ilk yıllar maddi olarak gerçekten zorlayıcı olabilir. Hatta birçok göçmen, masrafları azaltmak için evini başkalarıyla paylaşarak bu süreci atlatıyor. Peki iş durumu nasıl? Maaşlar ne seviyede? Toronto'da iş imkanı var, evet. Ama Kanada tecrübesi denilen o sihirli kelime her kapıyı açan anahtar. Lojistik, sağlık, inşaat, yazılım ve hizmet sektörü en çok aranan alanlar. Başlangıçta ortalama maaşlar genellikle iki bin beş yüz ile dört bin beş yüz Kanada doları arasında oluyor. Yani ilk başta beklentileri düşük tutmak şart. Sistem, zamanla ve sabrınızla sizi zaten yukarı taşıyacaktır. Gelin bir de avantajları ve dezavantajları yan yana koyalım. Toronto'nun en büyük avantajları, çok güvenli olması, göçmen dostu bir yapıya sahip olması, eğitim ve sağlık sisteminin kalitesi ve uzun vadede sunduğu istikrar. Dezavantajları ise, ilk yılların maddi ve manevi olarak zor geçmesi, hızlı para kazanma imkanının olmaması, insanlar arasındaki sosyal mesafe ve tabii ki meşhur soğuk iklimi. Peki, tüm bunları düşündüğümüzde Toronto kimler için uygun? Eğer aile kurmak istiyorsanız, sabırlı bir yapınız varsa, hayatınızı uzun vadeli planlar üzerine kuruyorsanız ve her şeyden önemlisi sakin ve güvenli bir hayat arıyorsanız, Toronto sizin için harika bir seçenek olabilir.
Ama tam tersi, kariyerinde hızlı yükselmek isteyen, İstanbul gibi hareketli şehirleri seven ve biraz risk almaktan keyif alan biriyseniz, Toronto size oldukça sıkıcı gelebilir. Sonuç olarak Toronto sizi yormaz ama sizi hızlandırmaz da. Bu şehir, emeğinin karşılığını almak için sabırla bekleyenlere kapılarını açar. Peki siz, tüm bu gerçekleriyle Toronto'da yaşamayı ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, takipte kalın.